Burada kazlar var gördün mü arkadaşlar şimdi onları kovalayacağım denize atacağım onları ay gitmiyorlar denize hadi düş denize düş yok gitmek istemiyor denize aa, ikisi de denize gitmek istemedi aha ben öne kesin bakalım denize gidecek mi Yusuf düz yürü denize gitsin Yusuf hadi denize gitsin aha denize gitmiyor arkadaşlar hadi denize denize aa, gitmiyor gitmiyor arkadaşlar hadi denize git aha ayağımı yiyecek. Hadi Deniz'e. Hadi zıpla zıpla. Oh. Gitti. <laughs> Yusuf en sonunda Deniz'e gitti yani. <laughs> Gördün mü Yusuf? Ha? Arkadaşlar biz kayıkhaneye geldik. Yusuf kayıya binecek değil mi Yusuf? Binecek misin? Deniz'e bindi arkadaşlar. Şimdi kayıya binecek. Yusuf tuttum kayıyı. Hadi gel bin. Binecek misin? Hadi gel koş koş koş. Gel arkadaşlar Yusuf kayıya binecek şu anda. Evet, evet hadi bakalım.